Mikrofon kapalıymış. Arkadaşlar, bugün sizlerle internetsiz Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, bu oyun sizi YBC'nin Brawl Stars'a başladığı dönemlere götürecek. Eskilere götürecek. Bir de hileli. Şimdi inanmadınız. Abi böyle bir şey olmaz diyorsunuz. Şimdi izleyin. Ay, doğru. İlk de böyle ad girerken abi internet gerekiyor buna. Abi şöyle oyuna ilk girdiğinizde size internet bağlantısı istiyor. Onu yapalım. Girin. Ardından interneti kapatın. Bu internetsizdi diye biliyorum. Şöyle yapın arkadaşlar. Eğer internetiniz şeyse bunun veri kullanımını kapatabilirsiniz. Bakın veri kullanımı kapatıldı. Wi-Fi'yi kısıtladım ona. Şimdi öncelikle bunlara izin verelim. Abi uygulamanın adı Beta Brawl. Nasıl indirileceğini size göstereceğim. Bir de linkini açıklamalar kısmına bırakmayacağım. Abi biz indiremeyiz. Size nasıl indirildiğini göstereceğim. Bakalım nasıl indirebilecek misiniz? İndiremezseniz yorumlara yazın. Ben size link vereceğim. Söz. Brawl Stars'a girelim. İlk başta internet istiyordu. Şimdi istemiyor. Savaş topu. Soygun. Hesaplaşma. Çift hesaplaşma. Burada 3 tane gözüküyor ama çift yani elmas kapmaca. Aga tüm karakterler açık. Hepsine bir bakalım.
Nice piece of work.
Crow değişmemiş ya. Spike. Spike sanki biraz değişmiş gibi. Tara. Tara zaten bu çizgi film. Bu ne lan? Nasıl Tara oğlum? Abi şu Mortis'in tipine bir bakın ya. Ben istemem. Abi buradaki tipine bakın. Buradaki tipine bakın. Cadı. Frank bildiğimiz. Pam.
This ain't my first rodeo.
Piper. Penny. Ay Penny. Heh. Spray. Darryl. Ricochet. Bakın arkadaşlar. Rico'nun adı eskiden Ricochet'ti. Kapattığımızda Rico oluyor ama Ricochet. Ricochet ismi daha güzel olmuş herhalde. Poco. Barley. El Primo. Ruş kostümü varmış. Bo.
Bu bayağı değişmiş oğlum bu. Dynamike'in tipine bak be ya. Hele Brock bayağı kötü. Jesse. Bull falan. Bunları zaten biliyorsunuz. Bakın. Görüyorsunuz gibi Colt bayağı değişmiş. Nintendo değişmiş gibi. Şöyle. Abi öncelikle karakter buradan seçemiyoruz. Abi o zaman ne anlamı var? Öncelikle abi oynayacağımız modu seçiyoruz. Ardından karakteri seçip de giriyoruz. Mesela ben Frank'i seçtim. Eski Brawl Stars bana göre daha güzel. Bir de şimdi enerji küplerine bakalım değişmiş mi? Ay abi ekran görüntüsü aldı. Olsun hadi bir şey olmaz. Bakın abi enerji içeceği verdi adam bize ya. Monster mı bu ne? Bro kolay lokmadır. Abi bekleyeceğim. Ay. Bu zarar mı veriyordu? Buradan ayrılmak gerekiyor aga. Aga sizi eskilere götürdü mü bu oyun? Bakın abi hemen çıkma tuşu da var. Elmas kapmaca oynayalım. Bu son olsun hadi. Bu sefer Spike'la oynayacağım. İnternetsiz. Botularla oynadığım için burada mikrofonu kapatıyorum. Tuzağıma düştünüz. Zort. Mikrofon açıkmış ya. Bir Dynamite'ın bir şeyini öldü.
Durun arkadaşlar, mikrofonu kapalı unutmuşum ya. Ya abi, kupa yolu böyle. Bu arada demin şey yapmıştım. Abi savaş kazandığınızda öyle sevinme animasyonu yok. Dı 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 dı. Yok öyle bir şey. Yani quit tuşuna basarak çıkıyorsunuz. Büyük kutu ve ay savaş kutusu ve büyük kutu eskiden böyleydi ve kupa yolu. Şimdi nasıl indirilir onu göstereceğim. Eğer yapamazsanız link isteyin. Abi bir açayım internetiyle. Bu arada arkadaşlar, Honor Pad 9'un kendi özelliği bu ekran kaydı. Yani şöyle diyeyim ben size. Mobizen falan filan indirmenize gerek yok. Tek bir tuşla yapıyor iPhone'daki gibi. Ya iPhone veya iPad olanlar bilir bu özelliği, değil mi? Yani biliyorsunuzdur. Öncelikle abi arama kısmına Brawl Stars Offline Servers yazıyorsunuz. Hatta ben yazayım. Brawl Stars Offline Servers. Ondan sonra GitHub'a tıklıyorsunuz. Hatta yanına şöyle GitHub yazalım. Buna tıklıyorsunuz. X R R dev işte X R X R Y R X Y R D P B işte bu. Bu mu ya? Bu ne? Bu muydu be? Bu arkadaşlar. Bunu görürseniz tıklayın. Böyle X R D P B bunu yazırsınız, tıklayın. Ardından abi 3 tane var. Şu ikisini indirmeyin. Onlar kötü. Bu. Bunu indirin. Buna girin. Ardından download deyin. Ayrıntılar. Şimdi ben bir tane daha indirdim. İnmiş sayalım bunu. Diyelim indi. Tıklayın.
Ben de inmiş olduğu için siz indir deyin. Ardından indiriliyor arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videolar istiyorsanız benden, Beta Brawl videoları bu arada. Konumuz o değil. Five Nights at Freddy's değil. İsterseniz Five Nights at Freddy's gameplay de yapabiliriz. Arkadaşlar, istediğiniz bir oyun var mı? Tabletime indireyim mi? İster misiniz? O zaman gelin söyleyin, indirelim. Görüşmek üzere.